Yoklama kaçağı olmanın cezası nedir? Yoklama kaçağı olman halinde kabahat işlemiş olursun. Yoklama kaçağı kaldığın tarihten itibaren kaçak kaldığın gün süresi kadar idari para cezası alırsın. Yoklama kaçağı olarak geçirdiğin her gün alacağın idari para cezasının artmasına neden olur. G B T kontrolü sonrasında yakalanman halinde her gün karşılığı on lira üzerinden idari para cezası verilir. Bu idari para cezasını cezanın eline ulaşmasından itibaren bir ay içerisinde ödeyebilirsin. İdari para cezasını ödemezsen hakkında icra takibi başlatılabilir. Ayrıca idari para cezasının eline ulaşmasından itibaren on beş gün içerisinde sulh ceza hakimliğine de kendin veya avukatın aracılığıyla itiraz edebilirsin. İdari para cezasının kesinleşmesinden sonra halen yoklama kaçağı olursan yine G B T uygulamasına takılırsın. Bu defa yoklama kaçağı olmak suçlamasıyla hakkında askeri ceza kanununa muhalefetten ceza davası açılarak hapis cezası alabilirsin. Hala aklında soru işaretleri olabilir. Ne zaman istersen bu soru işaretlerini gidermek için bizimle yedi gün yirmi dört saat iletişime geçebilirsin.